Evet, imar affı meselesi çok konuşuluyor. Bunun faturasının çok ağır olduğunu da sürekli tecrübe ediyoruz. Bu imar affı uygulamasının son bulması gerekiyor. Hatta ve hatta öylesine yasalar çıkarılmalı ki kişi, kamu yani devlet şu binadan çıkmalısın dediğinde çıkmalı. Çıkmalı. Bu işin çünkü hukuki aşaması oluyor, mahkeme aşaması oluyor. Uzadıkça uzuyor ve ne oluyor? O riskli konutlar orada durmaya devam ediyor. İçinde tabii ki sahiplerin yaşaması şeklinde. Bu arada devlet elbette ki bunları zorunlu kılacak ama kira yardımında da bulunacak. Böylelikle bu kentsel dönüşümde de hep birlikte el birliğiyle bu meselenin üstesinden gelinecek. Aksi takdirde işte bu yaşadığımız talihsizlikler, bu inanılmaz felaketlerle yine yüzleşeceğiz. İmar affı meselesi ciddi bir meseledir ve bu imar affı meselesinden kesinlikle de vazgeçilmelidir. Bakınız şimdi size çok çarpıcı ihmaller göstereceğim. Ölümü beklemişler, ölümü değerli seyirciler. Diyarbakır'da depremde çöken Işık, Yoldaş ve Hisami apartmanının bin dokuz yüz doksan sekizdeki imar kanununa aykırı yapıldığı tespit ediliyor. Ciddi bir raporlama yapılıyor. Tespitlerden ve uyarılardan sonra ise herhangi bir tahliye gerçekleşmiyor ve sonuçta o acı bilanço ortaya çıkıyor Diyarbakır depreminde. iki bin on dokuzda imar affı için başvurulan bu üç binada inceleme de yapılıyor. sekiz katlı binaların ana taşıyıcı kolonlarının dört katlı binayı taşıyabileceği ortaya çıkıyor. iki bin on dokuzdaki rapora rağmen bu binalar iki yüz dört kişiye mezar oluyor. Rapor hazırlanıyor, tespitler yapılıyor, uyarılar yapılıyor fakat sonuç ölüm. Bakınız işte çok da deneyimli bir isim Doktor Hasan Akgün, Büyükçekmece Belediye Başkanı. İmar affıyla İstanbul'da on binlerce, Türkiye'de milyona yakın bina var. Bu nedenle hemen İstanbul ve Türkiye'de imar barışına tutulmuş binalar tahliye edilmeli. Bu bir devlet görevidir. Evet. Yani seyirciler, deprem bir ulusal güvenlik sorunudur Türkiye için. Net bu. Ulusal güvenlik sorunu gördük çünkü bakın başımıza gelenler felaketi gördünüz. Felaketin neden olduğu yıkımı gördük. Çektiğimiz acılar ortada. Bu bir ulusal güvenlik sorunu. İmar affı meselesi kesinlikle tarih olmalı, rafa kaldırılmalı.